İlahi hamd eyleriz sana, kıl bize nazar, ne müşkül halı var tütün içenin. Gelin kardeş bundan edelim hazer, ne kötü halları var tütün içenin. Tertemiz hayatı eli yol berbat, altmış beş kuruşu gel yabana at. Sürer dünyada gamlı bir hayat, ne düşver halı var tütün içenin. Ehli evladını bir dem düşünmez, dünya kadar borçlansa gamine gelmez. Ne zararlı olduğun kefçiler bilmez, ne müşkül halları var tütün içenin. Uzun gecelerde uykusu gelmez, yattığı uykudan bir lezzet almaz. Köhü köhü eder, halını bilmez, ne müşkül halları var tütün içenin. Başı ucunda durur kutu çakmağı, ne kadar haz eder sarıp yakmağı. Hiç istemez gönlüm buna bakmağı, ne düşvar halları var tütün içenin. Frenk ecnebiden geldi bu tütün, şeytan hilesidir bu bize bütün. Varı yoğu bilmez alırlar satın, ne düşvar halı var tütün içenin. Sabahtan kalkar bir tane sarar, tütünü yoksa evde eylemez karar. Acele acele gidip keyfçiler arar, ne kötü halları var tütün içenin. Ne sefahet ne denaet bu işler, ancak cahil olan bu işi işler. Gam gussa içinde verir teşvişler, ne kötü halları var tütün içenin. Sarırdır rengi tütünü bayaz, çeker nefesini dışarı vermez. Bir iki içmeden keyifleri gelmez, ne yaman halları var tütün içenin. Gül gibi benzimizi tez eyler kara, bir gün evvel bu derde bir dermen ara. Bilinmez dert getirir bu ol vara vara, ne müşkül halları var tütün içenin. Evvela mekruh dediler şimdi haramdır. Büyük israftır, israf haramdır. Bundan hazar edenler ehli imandır, ne kötü halları var tütün içenin. Bir gün zayıf olur, halları kalmaz. Neden olduğunu beşara bilmez. Ne kadar söylesen bir hisse almaz, ne kötü halları var tütün içenin. Gide gide derdi çok fazla olur. Doktora gideceğim diye paralar bulur. Bu derde, bu dertten kimler şifaya bulur? Ne kötü halları var tütün içenin. Takat kalmaz bir gün nefes alamaz. Gelip halını sorana cevap veremez. Milyonlar sarf etse derman bulamaz, ne düşür halları var tütün içenin. Şeytan çanağıdır, bir gün boş kalmaz. Halı var yok o yandan olmaz. Nefesi kesilir, hiç soluk almaz. Ne müşkül halları var tütün içenin. Melekler gelirse yanında durmaz. Tövbesiz bir günahtır, içenler bilmez. Ne halde öleceğin bir türlü bilmez. Ne müşkül halları var tütün içenin. Son nefeste imanında büyük şüphe var. Hakiki Müslümana bu büyük bir ar. Bu mikrop peklenmez ille ki finnar. Ne yaman halları var tütün içenin. Öldüğü zaman teftiş melekleri gelir. Teftiş eder gider hallar ne olur. Bunu bo- yönünü boyraza çevirirlerse ne yaman olur. Ne yaman halları var tütün içenin. Yarın kabrinden kalktıkta kimseyi görmez. Bir duman bürür kimseyi bilmez. Allah'tan Muhammed'den belki imdat da gelmez. Ne müşkül halları var tütün içenin. Mahşer kübrada halı yamandır. Bundan içtinab edenler ehli imandır. Bunu tekleyemem diyenler bütün yalandır. Ne kötü halları var tütün içenin.
Üstü başı eli ne kerih kokar. Yarım saat geçirmez bir dakika yakar. Böyle böyle ömrünün temelini yıkar. Ne kötü halları var tütün içenin. Genç yaş ömürlerini ederler heder. İçenlere verir gün be gün keder. Ne delim kardeş böylemiş kader. Ne yaman halları var tütün içenin. Cemaate cemaatte yanda durulmaz. Sıkı sıkı bundan sohbet edilmez. Yarım saat yanlarında kalınmaz. Ne yaman halları var tütün içenin. Yakar sigarayı duvan kelekler. Yanında yöresinde kalmaz melekler. Hiç aklına gelmez hakka dilekler. Ne yaman halları var tütün içenin. Cigarayı yakar öyle keyiflenir. Çeker tütünü bir de üfürür. Ağzını kaldırarak laflar getirir. Ne yaman halları var tütün içenin. Ey gençler dinleyin bir ibret alın. Çok zararı varmış tütünü bilin. Derman ararsanız yanıma gelin. Ne müşkül halı var tütün içenin. Derviş Hoca der ki içmeyin bunu, çabuk ölüme sevk eder seni. Ne yaman halı var tütün içenin. Sen İbrahim Ethem Padişahı Horasan. Horasan'da var idi bir padişah. Hükmü şarktan garbe geçti şah. Adına derler idi İbrahim Edhem. Horasan'da sultan idi hem. Akıllı dindar idi, hem gayet merhametliydi. Ne zamanın neyleyip nettiğini, Horasan'dan Mekke'ye gittiğini. Gitti ki vakit bir oğlu var idi, anınla gönlünü eglerdi. Anası İbrahim Edhem uçun ağlar idi hem de o zevci uçun. Çün çıktı babası tahtına, bak sen indi ol mahsumun bahtına. Daim ederdi ana dinle sözümü, Tanrı atasız mı yaratmış beni? Ellerin atası var görmez misin? Nerede gittiğini sen bilmez misin? Tacı tahtı işsiz etmiş ne deyim? Başımı alıp nerelere gideyim? Anası eder ey yiğitler merdümü, yine bugün tezelettin derdimi. Anı gördüm bindi bir gün atına, askerin cem etti kendi katına. Sonra atı geldi kendi gelmedi, nerede gittiğini kimse bilmedi. O vakitten beri yas kılıram, dinledi anası sözün ol hümem. Atası uçun ağlar idi pehlivan, misli yok idi cihanda hemen. İlla yok İbrahim Ethem nedelim, on sekiz yıldır acep nedelim. On sekizden sonra sözü Çıka geldi oğlana bir müjdeci. Yüsücü devletine ermişem, Mekke şehrinde babanı görmüşem. Arkasıyla dağdan odun çeker, getirip Mekke pazarında satar. Malı mülkü terk edip çeker ceza, anda olmuş dervişlere kethuda. Ol yiğit anda işitti bu sözü, melül oldu yaş ile doldu gözü. Geldi içerisine dedi geliniz, atları hem de hazır ediniz. Develere vurdu yükü vafire, bağladığı anda bunlar ulu gafıla. Şerisi alimdi şahı bildiler, tez tutup yola tedarik kıldılar. Yiğidi gün görün gözünden sakımı, Tekme Sultan'da yok idi takımı. Giydi harir atlas kumaş, hani görenin aklı olurdu faş. Oğlunun ardına bindi anası, deridi ananın bir danası. Yaktın yine bağrın başı, yine akıttın gözden yaşı. Sen gidecek bu fakiri ne desin, bu fakiri kanda koyup gidesin. Hasret atan için ağlar idim, gece gündüz zar efgan eyler idim. Anacığım Mekke'ye ben varayım, babamın halını bir gel sorayım. Adan anası eder oğul küçük yaşın, korkarım ki derde koyarsın başın. Yüreğimde bir acı var bilirim, korkarım ki sana hasret kalırım. Pes ana oğlu ile söyleştiler, nevha kılıp ikisi de ağlaştılar. Mahzun keder koyup gitti anası, anasının dünyada bir danası. Gece gündüz durmayı ben gittiler, Kabe-i Şerif'e bir gün yettiler. Gördü yiğit bir bölüm dervişleri, seyri temaşa etti o gören dervişleri. Sordu içinizde kimse var mıdır? Horasan'dan kimse size yar mıdır? Çünkü dervişler işitti bu işi, dediler vardır birader bir kişi. Şimdi palta ip aldı eline, oduna gitti şol sahra yoluna. Yiğit anlardan eşitti bu sözleri, kanlı yaş ile doldu gözleri. Çünkü gözledi tepede pehlivan, o tepeden bir kişi geldi hemen. Sırtına yüklenmiş odunu, eline sokmuş baltanın sapını. Gelirdi bir aksakallı koca, koluna takmış odunu ol hoca. Eski don eklinde hem yalın ayak, ol mübarek kaddi kâmet iki kat. Yatsı haftasıyla on sekiz sene, uyumayıp sabahı kılardı yine. Bunca yıl doyunca tam yemedi, uyku için yere başın koymadı. O yiğit gördü atası halını, bir zaman kavrayıp öptü elini. Çağırıp dedi bu halal odunu, halal para ile alan olur mu? Bir kişi gelip pazar etti bütün, akçasını verip aldı satın. Edem odun akçasını aldı ey can, verdi dört akça etmeye hemen. Etmeyi getirdi şol dervişlere. Isfını tasadır kıldı onlara. Sakın ısfını kendi aldı ey can. Geldi şol dervişlere anda hemen. Babasının halını gördü ey can. Bir yasa geldi anda pehlivan. Tacı taktı Horasan'da, malı mülkü koyup anda. On sekiz yıl gelip bunda odun çeken babacığım. Hakkın ibretine bakıp anamı hasrete yakıp koca kızına ip takıp odun çeken babacığım. İki aylık koyup kalkıp ava gidemeyip gelip dervişlerin donun giyip odun çeken babacığım. Anamın hasretine bak, senin için çekiyor fırak. Gelip bunda yalın ayak odun çeken babacığım. Gelip Mekke'nin eline, asasını almış eline, sokmuş baltasın beline, odun çeken babacığım. Ben öksüzü yetim koyup hak emrine muti olup malı mülkü hep terk edip odun çeken babacığım. Hakkın ibretini görüp kalkıp anda yola girip hak emrine boyun verip odun çeken babacığım. Gördü Edhem karşıdan bir yiğit çıktı aradan. Ediniz bir can göge tuttu yüzün hemen. Mal emleki bıraktım ana, tacı taktı koyum sana. On sekiz yıl emrine girmişken, tahtı halktan ırak etmişken, padişahlığı terk etmişken, kulluğa boyun vermişken. Dilerim senden ey bari Huda, kılma musallatanı bugün bana. Benim canımı al bu saat hemen, ya anın canını deyince düştü ol can. Düştü yiğit bak feleğin işine, uçtu dervişler anın başına. Gördüler canını hakka vermiş, ecel şerbetini nuş eylemiş. Dedi kimse teze yiğit, gurbette anasız olan yiğit. Açtılar bunca bin kişi, İbrahim Ethem de gördü bu işi. Acep nedir ki bunun atası, nice doğuya iş bu derde anası. Kalkara oğlum geldi ey can, oturup oğlunu koştu ayan. İbrahim Ethem dedi ki varayım, bir kere kuzucağım göreyim. Başını aldı dizine atası, bir nazar kıldı ki mahzun babası. Baba arzulayım gelen, bu halıma muti olan, ata okuna uğrayan, yetim oğul, garip oğul. Anan hasretini çeksin, geleceği yola baksın. Baban fırkana Yansın, yetim oğul, garip oğul. Beni arzuladın geldin, ata okuna düş oldun. Bu dertli bağrımı deldin, yetim oğul, garip oğul. Baban derviş donun giydi, malı mülkü sana verdi. Bugün hebillere kaldı, yetim oğul, garip oğul. Aballar bütün bize kaldı, eller bütün bize kaldı. Fırakın ciğerim deldi, anan evde melül oldu. Yetim oğul, garip oğul. Tacir sıfatına girdin, gelip bu diyara erdin. Begliğini elden verdin, yetim oğul, garip oğul. Nolaydı beni sormasan, arayıp bunda gelmesen. Bağrım dertli bağrımı delmesen, yetim oğul, garip oğul. Seni evde tura derdim, tahtımda otura derdim. Muradını ele verdin, yetim oğul, garip oğul. Anan aklını yitirsin, hasretin dile getirsin. Tahtımıza kim otursun, yetim oğul, garip oğul. Beni dervişlere sordun, oduna gittiğim bildin. Yüreğim delik delik deldin, yetim oğul, garip oğul. Bir nazar ver bu feleğin işine, ne getirdi Edhem oğlu başına. Akıl yetmez ol Hudanın işine, yetim oğul, garip oğul. Olmak istersen Resul'e aşina, bir salavat ulan inler uşuna. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Bir rivayet söyleyem kıl itibar, hem yazılmış bu menakıb şeriyar. Bir gün o Resul nasihat eyledi, Fi sebilillah gazayı söyledi. Ol kader verdi gazeden müjdeler, arzusundan yaş akıttı dideler. Hem buyurdu bir kişi olsa şehit, bir hesap ücret verir Rabbül Mecid. Hayri yazılsa sığışmaz deftere, hem şefaat ede yetmiş bin yere. Şevk ile kalktı yerinden bir civan, adı Nevfel evine gitti hemen. Onun iki oğlu bir hatun var. Geldiler ta mescid içre bir karar. Dedi Nevfel ya Resulü müctebe, bir dua edem sen emin de bana. Hak şehit etsin bu Nevfel kulunu, hem yetim koysun bu iki oğlumu. Cümle emin dedi müminler hemin. Hep gazeye çıktılar çok ehli din. Yetti peygamber bile hem çağırıyor. Girdi meydana o Nevfel cengarar. Oynadır meydanda atın cengeder. Düşürürdü vurduğun bir can eder. Akıbet düştü atı oldu harap. Hem şehit oldu duası müstecap. Başucuna geldi peygamber hemin. Gözlerinden döktü yaş ağlar hemin. Dedi Nevfel hep senindir azzi şan. Seni bekler hürler ile cinan. Çok melek kıldı namaz ashab ile. Defnolundu kanlı ol asma bile. Kabrine her gün gider diyor Resul. Nusratullah etti ol harbe duhul. Cümle küfreli kılıçtan geçtiler. Aldılar iman eden ehli hüner. Döndüler cümle sahabe şaduman. Oldular malu ganimetle revan. Geldiler ta ki Medine kurbuna. Çıktılar herkes tamaşa seyrine. Geldi bir hatun dahi yol üstüne. İki oğlunu yapışmış destine. Nevfeli peygambere etti sual, ağladı ashab ile ol pür kemal. Ağladı kıldı işaret ol Resul, sürdü atın geçti emme çok melul. Kaldı hatun yolda ağlar söylenir, ağlamayın şimdi babanız gelir. Çıktı geldi bir alay ile Ali, ol hatun sordu andan Nevfeli. Ağladı Hazreti Ali de gizlice, ardına kıldı işaret öylece. Bildi peygamber ki vermemiş haber, ben nasıl ası olam verem haber. Çıktı geldi bir alay Osman ile, ona da sordu perişan hal ile. Ağladı kıldı işaret öteye, dedi benden düşmesin bu mihnete. Anası ağlar çocuklar zar eder, babamız nerede diye ısrar eder. Çıka geldi bir alay ile Ömer, ol hatun ondan sual etti haber. Ağladı kıldı işaret oldu dahi, dedi benden yanmasın hem bu dahi. Bildi hatun kocası olmuş şehit, her gelen verir işaretle ümit. Sonra Sıddık uğradı ikbal ile, ana da sordu perişan hal ile. Ana ağlarsa yetimler neylesin, lazım oldu onlar efgan eylesin. Ol Ebu Bekir baş eğip ağladı, cümlesi nar fıraka dağladı. Bildi peygamber ki vermemiş haber, ben nasıl ası olan verem haber. Yıkmamış bu kalbini Osman Ömer, hem Ali etmiş bu mihnetten hazer. Ben de geçsem ya kime etsin sual, akıbet boynumda kalır bu mabal. Söylesem kalbi hazin olur gider, gizli katsam doğru din elden gider. İş bu derde deve oldu halal, kalbile verdi Allah arzu hal. Çağırın bir kere ya Allah dedi, avni hakla kabre geldi.
eyledi. Çıka geldi hem Nevfel seyf ile, kim beni böyle çağırdı derdile. Çağrı yar ile görüştü ol civan, Cenab-ı Ahmet'e vardı hemen. Geldi Cebrail o dem verdi haber, bir dahi böyle çağırsaydı eğer, bu gazede her kim olduysa şehit, cümlesini ihya ederdi Rabbül Mecid. Sor dedi Ebu Bekir'im razı mıdır? Nevfel'i sağ eyledim kafı mıdır? Oğlu dört geçip hayli sene, akıbet bir gün şehit oldu yine. Yine andandır bu himmet ver salat, sen sen İmam Resulullah. Ya ilahi ismi azam hürmeti, enbiya ve asfiyanın hürmeti, iki kardeş ile mahsum hürmeti, bunlara ve gözden akan yaş hürmeti. Olmak istersen Resul'e aşina, bir salavat ulanın ruşuna. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed alihi ve sahbihi ve sellem.
ve ala
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.